Herkese merhaba arkadaşlar. Bizimkisi Bir Aşk Hikayesi söyleyen Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den yepyeni bir video ile yine sizlerle beraberim. Muhteşem oyuncularımızın her zaman olduğu gibi en güzel ve en özel karelerini, en tatlı paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.